Oğlum adam akıllı fotoğraf çekin ya. Adam akıllı ya. Bak beni çekin daha çok para veririm vallahi. Bak bak kaslarımı çekerken çek hop. Bak böyle kaslarımı da göstereyim. <laughs> Ya oğlum ya ben de vurayım az ya. Ya <laughs> ama sıra bende. <laughs> Lan tamam lan tamam. Oha kafama vurdu ya. Yüzücü aldım lan yanlışlıkla. Ana lan tipe bak. <laughs> Oğlum ne kadar güzel yüzüyor. Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Gym Tycoon oynayacağız. Yani spor salonu tarzı bir yer yapacağız, öyle diyelim. Hazır karantinada ta, ka, karantinadayken baya bir zayıflamışız diye bunu yap <laughs> yani ne boş yapıyoruz, başlayak işte ya. <laughs> Oyunda baya farklı şeyler var. Hemen şuradaki bir sandığımızı alalım. Öyle başlayalım. yüz tane gem verdi, okey. Kardeşim o hareket öyle değil tabi, aynen bak. Onları diyeceğiz ya bugün işte en kolayından böyle. Hemen şimdi ilk baştan şöyle bir şeyle başlayalım. Burada bir arkadaşımız var. Üf var ya oğlum kaslı kaslı. Bak bak beni bile kaldırıyor, görüyorsun değil mi? <laughs> Aynı sen mi ya, bir şey yapma ya. Böyle böyle para kazanıp daha çok geliştirmeye vesaire çalışacağız. Bunlar üstüne tıkınca upgrade de varmış. Oha arabaya ne yaptın lan? Ana araba varmış. Upgrade edince ne kadar verdi? O iki katına çıktı, çok güzel. Bir daha upgrade edince seksen veriyor, güzel. Şimdi oyuna başlamadan önce bu oyunun bayağı uzun süreceğini az buçuk bir tahmin ediyorum. O yüzden en baştan birazcık para harcayacağım. Patron çıldırdı kardeşim. Bugün çok az para harcayacağım. Bir şey harca oğlum niye? Vallahi ben de <laughs> şöyle üç yüz Robux'a iki x para alacağım. Şimdi iki x geliyor mu? Dolandırıldım galiba. Tamam dolandırılmadım. Sorun yok, sorun yok. Bu ne kadarmış? Bu neymiş? Lan bunları hep almak isterdim. Şu Robux itemleri almak isterdim. Alacağım lan. yüz yirmi beş vallahi patron çıldırdı. Çalış koçum benim. Eh, kaldır bıyıkım kaldır. Araba lastiği gibi kaldırıyor. iki K veriyor. Birazcık az veriyormuş. Evet. Yani çok da vermiyormuş. Neyse sağlık olsa şimdi hızlıca duvarlarımızı vesaire alalım. Ya yine araba sokmuşlar sağ olsunlar. Lan duvar kalmadı. Burada ne var? Burada da yine para kazandıran bir şeyler var sanırsam. Oh ip çekiyor. Bunu upgrade edelim hemen. Bir daha upgrade edelim. Tamamdır. Upgrade de bitti. Duvarlar duvarlar duvarlar. Oh kardeşim benim. Ya bak şurada üç yüz kiloluk var. Onu alsana sen niye böyle az şeyler kaldırma yapıyorsun ya, Allah Allah. Hemen şunları da alalım. Duvarlar yine aynısından. Farklı bir şekilde kas yapan. Aa bordo bereli. Bordo bereli. Bordo bereli bile var ve oha ne oluyor? <laughs> Bu ne oğlum? Biri burada biri burada biri ortadan kalkıyor. Tamam bayağı güzel şu an. En azından bir duvarları tamamladık. Hemen şu alabildiklerimizi alalım. Bitmiyor ha. Aa bitti. Bitmiyor dedim, bitti. <laughs> Bunları ilk önce hepsini bir alsam mı yoksa direkt upgrade mi bassam bilemedim de yüz bin mi? Oha. Obaley. Oğlum biz iki kat la bunu yapamıyorsak nane yedik galiba. Birazcık nane yemiş bulunmaktayız. Oğlum bu yüz yirmi binler ne? Arkadaş sakin ya. Daha az önce on beş on beş veriyorduk. Neyse birazcık para biriktirelim. Şu an bak elli bine aldığımız şeye bak ya. Sütun aldık ya. Hay arkadaş. O zaman ben bunları bir upgrade basabildiklerim kadar basayım. Deneyeceğiz bir şeyler. Burada böyle dumbbell'lar var ama bunlar ne işe yarıyor? A- alınıyor mu? Aldım. Ne olacak şimdi? Aa gem verdi. Hmm, bir garip. Gemler ne işiyor hala bulamadım. Burada sarı bir şey var. Bu ne? Bunu da anlamadım. Bunu kaldır. Oğlum araba çıktı bir yavaş. Bu da yine gem verdi. Kardeş o sopayla ne yapacaksın ya? Allah Allah. Hiç güzel durmuyor, ayıp yani. <laughs> Sanırsam gemleri de böyle kazanıyoruz. Oyunda böyle dövüş mekanikleri de falan da var. Onlara bakarız. Hele bir güçlenelim, bir spor yapalım ya. Ya oğlum bu arada bu da iyice gözümde kaldı. Bunu da alacağım ya. Vallahi üf, para bitti. üç gün daha, üç gün daha video şey yok. Hiç para harcamayacağım. iki yüz elli Robux daha verdim. Ee, param yok artık. Sen bari güzel para ver lan. Kaç? Oha! iki milyon param oldu lan. Kaç veriyor? Gözü oha bir milyon bir milyon veriyor. Abi zenginiz. Bas Ersi abi. Oğlum az önce yüz yirmi beş Robux'a aldığımız şey iki K iki K veriyor. iki kat Robux verip bir milyon bir milyon alıyoruz ya. Bu nasıl bir şans ya? Hay arkadaş, keşke ilk onu alsaydım. Şimdi abi alabildiğim her şeyi patır patır alacağım. Bu arada e, bir üç yıl daha adam akıllı Robux harcamayacağım büyük ihtimalle. <laughs> Bunun da bilgisini vereyim. Sonra niye Robux harcamıyorsun demeyin. Bak bu üç yıl yeter herhalde bize. Şöyle ışıklarımızı alalım. Oo tamam ya, burası iyice güzel oldu. Kapısını da falan kapattık. O zaman ben bunların hepsini bir upgrade edeyim. Onları göstermeye gerek yok. Bu arada şaka maka size bir soru sormak istiyorum. Böyle Robux harcayarak mı oynayalım bu tarz Tycoon'ları, uzun süren oyunları vesaire, yoksa işsiz gibi bekleyip mi yapalım? Büyük ihtimalle bunlar ilerledikçe hiçbir işimize yaramayacak ama başlangıçta çok iyi para veriyor şu an. Ya sizin fikriniz benim için önemli. Eğer Robux harcamamı istiyorsanız bunu yorumlarda vesaire belli edebilirsiniz. Şimdi ben birazcık buraları upgrade basacağım. Ya ayıptır ya. Robux harcadım diye yarım saattir gülüyorlar ya. <laughs> Robux'larım gitti diye. Hoşunuza mı gitti oğlum? Ayıptır vallahi ya. Bu arada ben buradaki tüm upgrade'leri bitirdim. Şimdi buradakileri de almaya başlayalım. Oğlum üç milyona geldik zaten biz iki dakikada. Ne anladım ben bu işten ya? Para bitti. Şuna bak oğlum. Hay arkadaş. Vallahi. <laughs> Yani bir şey demek istemiyorum. Şuna bak, altı milyona hangi ara geldik biz ya? Hay arkadaş neyse. Sağlık olsun be. Şuna bak sekiz milyon mi? Oo. Oğlum adam akıllı fotoğraf çekin ya. Adam akıllı ya. Bak beni çekin daha çok para veririm vallahi. Bak dur. Size ben hareketlerimi göstereyim, ayıpsınız. Bak bak kaslarımı çekerken çek hop. Bak böyle kaslarımı da göstereyim. <laughs> Ya oğlum. Para, paralarım gitti, paralarım. Burada da alalım. Bu duvarlar niye bu kadar pahalı hiçbir fikrim yok. Resepsiyonumuz da tamamdır. yedi milyon istiyor, çok güzel. Gemler hala ne işiyor ben anlamadım. Burada upgrade falan da var. Aa yüz gem diyor. Jumping gem oldu. Bu ne? Oğlum oyunda rabbit falan var. Böyle kasla alakalı şeyler var. Onlar ne hiçbir fikrim yok. Biraz karmaşık olmuş oyun. Bayağı bir şey var oyunda. Neyse yaparız ya. Bir, bir, bir şey bir şekilde <laughs> yaparız herhalde umarım. <laughs> Şimdi o zaman birazcık para biriktireceğiz. Zaten yapacak başka bir şeyimiz yok. Hadi bakayım kaldır oğlum ya. Oğlum beni de kaldır. Onlar hafiftir zaten sana. Ayıptır vallahi. <laughs> Lan etrafta dolaşıyordum. Adamlar bir, bir... Lan ne yaptın adama? Kaçıyor bir de ya. Lan koşma. Gel lan buraya. Adama ne yaptın oğlum? Ne suçu vardı onun? Gel lan buraya. Sen adaletin peşindeyiz lan biz. Kafana lan vuramıyorum da. Neyse sen git ya <laughs> aman. Ben dumbbell kaldırmaya devam edeceğim. Oğlum etrafta dümdüz dolaşıyordum. Bir baktım dövüşüyorlar ya. E, abi bana vurmayacaksın değil mi onunla? <laughs> Korkmaya başladım. Şimdi yüz milyona yakın paramız oldu. Hemen alabildiğimiz üç beş tane şeyi alalım. Zaten çok bir şey yok. Bu ne kadar para veriyor? kırk k veriyor. Arkadaş çok az veriyor ya. Adam akıllı tek para getiren şey zaten şu fotoğraf çekini o da ya. Sıkıntı yani. İlk başta kolay ilerleyeceğiz, sonrasını ben de bilmem. Açık konuşayım. <laughs> Neyse alabildiklerimizi alalım ya, yapacak bir şey yok. Dumbbell aldık, hiçbir işe yaramıyor arkadaş. Sen ne kadar veriyorsun? yetmiş beş bin. Bu ne kadar verecek şimdi? yüz bin. Yani yavaştan bunun verdiği paraya yakın paralar vermeye başladılar. Ama upgrade'leri çok pahalı. Niye bu kadar pahalı ben de bilmiyorum açıkçası. Yani yine para biriktirip duracağız sürekli. Bu arada Rabbit falan muhabbetine daha bakamadım. Onlara da bir bakacağım dolaşırken etrafa. Şimdilik durum böyle. Ben arada belki bunları yine upgrade vesaire basarım. Baklavaların yok ki oğlum ya. Bak araba içine girdi bak. Bak yalan söyledi, gördün değil mi? Araba içine doğdu. <laughs> Nerede baklava var? Oğlum bu ne lan böyle? Çarpılmış lan. Lan bir git bu. <laughs> Tövbe tövbe. Ya kardeş sen de şunu bir indir vallahi bak kafana vuracağım bir tane ya. <laughs> Kaç kaç kaç. Arabayla al beni, götür beni bundan. <laughs> Hadi gidiyorum ben. Lan oğlum lan vuruyor adam bana. <laughs> Yamuldum ya. Ayıptır bir oğlum. Hala kovalıyor. Bir... Lan bir sal beni. Ya illa diyor ki kafama vur ya. Yardım et, abimi çağırdım, vur abi. <laughs> Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Ana etrafta dolaşırken burada garip bir yer buldum. Rabbit Master var. Aksesuar nasıl var? Alabiliyoruz mu? beş yüz gem falan. Bunlar gerek yok. Bunlar çöp. Bu neymiş? Rabbit desek. Yes desek. Aa Rabbit'im iki oldu. Artık daha mı fazla vuruyorum? Anlamadım. Burada neler varmış? Aa parayla alabiliyoruz oğlum. Siz şimdi bittiniz lan. Kafanıza gitarla vuracağım oğlum. Fatih gel bakayım oğlum. Seni sanat eseri olarak göreceğim. Eee bu yine az vuruyor. Lan dur dur <laughs> tamam tamam. Lan tamam tamam özür dilerim. Bu, bu ne işe yarıyor tam bilmiyorum ama. Burada box yeri de falan da var. Burada V S atarız ya, dur dur. Gitarım var oğlum benim. <laughs> O zaman ben beklerken gücümü yapıp Rabbit falan da atmaya çalışayım. Rabbitler iş yapıyor sanırsam, yine geldi çarpılmış arabaya. Git oğlum başımdan. <laughs> Okey yine böyle bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Ben burada egzersiz yaparken bir tane event tarzı bir şey geldi sanırsam. Ben de böyle egzersiz yapıyorum, yanlış anlamayın, bu dağ tırmanma egzersizi sanırsam. Şimdi ne yapacağız? Birbirimize gireceğiz galiba burada. Bu ne oğlum ya, kafes dövüşü. Sizi kafes dövüşüne davet ediyorum. Oğlum ama bir kişi bu. Neyse dur dur. Sen şimdi nane yemedin mi? Nane yemedin mi? Hiçbirimiz birbirimize vuramıyoruz ama. Dur şöyle oynarsam belki. Ya oğlum. Oh oh kafama oturdu. Lan sakin. <laughs> Lan yapma. Nasıl da fake attım ama. <laughs> Ya oğlum yapma. Vallahi vururum. Ya oğlum ya ben de vurayım az ya. Ya <laughs> ama sıra bende. <laughs> Lan tamam lan tamam. Oha kafama vurdu ya. Bu arada az önce aldığımız gitar reset çıkınca vesaire gidiyormuş elimizden. Onu da öğrenmiş oldum. Paramız boşuna gitti yani. Son durum böyle, yine çok değişen bir şey yok. Şunları alalım. Şurada bir şeyler daha varmış. Onları da alalım. Bunu da alalım. Her şeyi alalım. Bir şey değişmiyor zaten. Çok pahalı arkadaş bunlar ya. Vallahi şuna bak. Hala iki yüz elli bin falan veriyor ve buradaki adamı daha geçebilen daha çıkmadı. beş yüz bin bu. Birazcık uzun sürecek. Ya bilmiyorum, belki bu Tycoon'u tek bir videoda bitiremeyebiliriz. Ya büyük ihtimalle de öyle olacak. O kadar para harcamama rağmen böyleyse. Çünkü ben iki x Game Pass'i de almıştım. Nasıl yapacağız bilmiyorum, açık konuşayım ben de. Bana yardım edin ya. Yardım et bana Fatih. Yardım et bana Fatih. <laughs> Nasıl da gitti.
Ben burada bizimkilerle uğraşıyorum. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım ben de? Ya vurma vurma dur. Oha yuh. Yerden yere sürükledi beni ya. Büyük ihtimalle buranın ikinci katı kesin var yani. Artık şey yok. Belki vardır muhabbet yok. Kesin var abi buranın ikinci katı. Yapacağımız bir şey yok. Ben de etrafta dolaşıyorum öyle boş beleş, ne yapayım. Bana anca dövüyorlar arkadaş, böyle olmaz ki. Ben bayağıdır burada kas yapıyordum ve bir milyara yakın paramız oldu. Yine önümüze gelen her şeyi alacağız. Alabildiklerimi alayım. Ardından ben zaten bunları upgrade basıyorum video dışında. Şöyle lambalarımızı aldık sanırsam. Ee bitti mi? Vallahi bitti deme lan bana. Yani ne bitecek oğlum? dört yüz milyonu abi ya, dört yüz dört yüz söyleyemiyorum bak. Ya bir de üç yüz elli bin. Ya başka bir şey alamıyor muyuz biz ya? Ya cidden başka bir şey yok mu? İlla onu almak zorunda mıyım yani? Yok galiba. Ya ulan arkadaş yarım saattir ben para kasıyorum. Niye kasıyorum? Bari bir işe yarasın ya. Aldığımız şey havuz. Aa, yüzücü aldım lan yanlışlıkla. Ana lan tipe bak. <laughs> Oğlum ne kadar güzel yüzüyor. Koş benim he. Balıklama yüzgeçleme ahtapotlamaca. Heh, aferin sana. O zaman ben video dışında bunları da alayım. Yani zaten aynı şeylerden alacağım. Havuzcu alacağız burada. dört tane sarısam yine havuzcu gelecek. Eğer farklı bir şey varsa zaten gösteririm. Yine upgrade vesaire basacağım. Bunları videoda yapmaya gerek yok. Hızlı hızlı bitirmeye çalışacağız oyunu. Burada bir tane daha bir şey var. Ay, ay geçmiş olsun bize ya vallahi. <laughs> Çok bir param birikmedi ama şuradaki tavanı aldıktan sonra neler gelecek onu bir merak ediyorum. Ben burayı tamamladım. dört tane yüzücümüz var. Çok bir şey değişmedi. Artık tavanımız da var. Şimdi alabilecek başka bir şey kal. Keşke kalmasa da kalmış. İkinci katımız da varmış. Hemen merdivenleri de aldık. Ve burada dört yüz milyarlık bir şey geldi. İkinci katı da tamamladık. Sadece ama altını tamamladık. Onu <laughs> tamamlayabildik bir. Burada box ringi falan var. Duvarlar beş yüz milyon. Geçmiş olsun ya. Vallahi bana geçmiş olsun. O kadar bir de Robux harcadığım halde böyle olması birazcık üzüyor beni açıkçası yani. Daha nasıl yapayım arkadaş? Bu arada ben beşinci Rebirth'e kadar geldim. Rebirth atınca şuradaki gücünüz değişiyor ve bu güçleri açtıkça da size farklı farklı vuruş stilleri veriyor. Çok bir fark yok. Bu sefer garip gruba şöyle vuruyorum, böyle döne döne. <laughs> Topaç gibi vuruyorum. Hatta şöyle bir yollayayım seni Salik. Dur dur. Allah ben gittim ya. Neyse. Hemen şu box ringini bir almak istiyorum. Nasıl bir şey anlamadım. Aa, bu ne lan böyle? E bir şey işe yaramıyor mu şimdi bu? Boksçu yok mu oğlum? Boksçu lazım bize. Lan burada da yok. Ya kardeşim slogan koymuşlar buraya ya. E burada yok. Oğlum hiçbir iş yapmıyormuş ki burası. Aldığım şeye bak ya. Morlu morlu ay arkadaş ya. Hiçbir şey yokmuş. Ana burada şey var. Tövbe ettim oğlum ben bir daha Robux. <laughs> Ay arkadaş ya. Ben neredeyse ortalama bir yarım saattir A F K'yim ve sadece altı milyar para kazanabildik. Bir tane daha duvar aldıktan sonra buradan boksçular çıkmaya başladı ama yani bunları alsak da çok bir etkisi olacaklarını sanmıyorum. Ne kadar para veriyormuş? Saniyede bir nokta iki milyon veriyor. Ama benim milyarlarca paraya ihtiyacım var ve bunları aldıktan sonra daha da pahalı şeyler gelecek. Ve bunların bir tane upgrade abi iki milyar. Yani benim tüm otuz dakikada kastım para bu adamın iki kez upgrade edilmesi için vesaireymiş. Burada duvar ver Mesela bir milyara duvar aldık. Ne kadar güzel ya vallahi mis gibi. <laughs> Burada ne varmış? Bir tane ip atlayan bir ablamız var. Sahnede beş milyon veriyor. İyi, kötü değil ama bunun upgrade'i dört milyar. Yani dört milyar ne be? dört, dört milyar birazcık pahalı bence. bir buçuk milyona bir tane daha ondan aldık. Ya anlayacağınız ben bu bölümlük daha Tycoon'a ilerleme yapmayacağım. En azından ilk katın tamamını bitirdik. İkinci katında bir çeyreğine bence geldik. Tam bilmiyorum ne kadarına geldik ama bugünkü videomuzu bizimkilerin herkesi çağırıp burada bir birbirimize girip videomuzu bitireceğiz. Şimdi herkes hazırlanmak için bir ilk baştaki yere gitsin. Oradan eşyalarımızı vesaire alalım, elimizde tutacak şeyleri. Bu arada oyundaki Rabbit mantığını da anlatayım. Rabbit açtıkça gördüğünüz gibi burada farklı farklı vuruş stilleri var. İşte basit vurma, karate, kung fu, tekvando falan filan. Ben bunlardan olabilecek en iyisini açtım. Muay Thai diye bir şey nasıl okunuyor bilmiyorum ve onun vuruş efekti de şöyle. Bunların en iyisini açmanızın yaradığı şey şu. Size daha seri vurmanızı sağlıyor. Mesela ilki tek tek vuruyorsa bunlar ard arda beşer beşer vurabiliyor. Garip bir şey ama çok önemli değil. Şimdi buradan alabildiğim en iyi aleti almak istiyorum ben. Trilyonlara şey var arkadaş. Ben şu <laughs> oturağı alacağım ya. Kafanızı oturakla vuracağım oğlum. Şimdi ben herkesi bir topladım. Bizimkilerin hepsi benim base'imdeki box ringine gelsin. Orada bir küçük bir kapışma yapıp kapışma yapıp videomuzu bitirelim o zaman. Dört yiğit çıktı merdane meyda meydana. Dur oğlum dur, öyle okunmuyordu bu. Dört yiğit çıktı meydana. Hepsi birbirinden merdane miydi? Öyle bir şey olması lazım ya ama ne konuşuyoruz? Dol lan dal kafanıza. Oğlum koltukla vuracağım lan. Oha! <laughs> Oğlum dışarı düştü. <laughs> Oğlum kafasına vurulan dışarı çıkıyor. Oha! Lan bir durun, tamam lan, tamam, sakin. Ana neymişsiniz arkadaş? Lan arkadaş ya. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer bu oyunun ikinci bölümünü istiyorsanız veya bu tarz oyunların videosunu istiyorsanız yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Kafama vurdular ya. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Gel gel sen gel. Oğlum video da bitti, gel gel. Sen oğlum tutturamıyorum ki ben seni ya. <laughs>